Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de Tots ödüllerimizi alacağız. 99 gen oyuncu ve 98'lik etkinlik ikonu alacağız ve Lig 1 Tots paket açılımı yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şöyle Tots etkinliğimize girelim. Önce yedekler bölümüne gelip paket açılımı yapalım. Ondan sonra hani ben etkinlik ikonunu Serie A'dan alacağım. Oradan da etkinlik ikonumuzu ve 99 gen oyuncuları alırız. Şöyle Serie A team yedekleri değil, Lig 1 Tots yedeklerine gelelim. İlk paketimizle başlayalım. 5 paket açacağız. Şöyle bastım. İlk oyuncu 90'lık Botman geldi. Botman özellikleri iyiydi. Bugün Cuma günkü videoda zaten özelliklerini söylemiştik. Şöyle ikinci oyuncumuzla başlayalım. 89'luk sol kanat beki Klaus gelmiş. İlk iki paketten oyuncu geldi en azından. Üçüncü paketimize geçelim. Umarım güzel bir oyuncu gelir. Bastım, 89'luk sol kanat Guri geldi. Son iki paket. Serie A yolundan giderken de iki fiş daha alacağız. İki paket açılımı daha yapacağız. Şöyle bastım. 89'luk Tuhmani geldi. Son paket açılımımız ve ekstra biletleri de alacağız. Şöyle umarım bari 90'lık güzel bir oyuncu gelir dediğim anda boost geldi. Daha fazla açmayacağım buradan. Zaten kötü oyuncular geldi. Serie A'daki biletleri alıp Bundesliga'da açacağım. Neden mi Bundesliga'da açacağım? Şöyle baktığımız zaman Bundesliga'da en iyi paket açılımı aslında Bundesliga'da yapmıştım. Şöyle iki tane 90 garanti gelir gibime geliyor. Şöyle Serie A time girelim. Yoldan ilerleyeceğiz ve 98'lik etkinlik ikonu Vieri ve bir tane 99'luk oyuncu alacağız. Kadroyu da koyacağız arkadaşlar. Ben biraz ilerledim video öncesinde. Şuraya kadar geldim. 600 TOTS puanı harcayacağız. Ama öncelikle şöyle biletlerimizi takas edelim. Şöyle 2000 bilete 2000 Serie A TOTS puanını aldık. Şöyle bir 2000 daha alalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde alalım. Lig 1 geldiği için artık ikonu da gördüğüm için, etkinlik ikonu Makelele'yi de gördüğüm için Serie A'dan gitmeye karar verdim arkadaşlar. Yani en iyi ikon bana Vieri olarak geldi. Şöyle 600 puana hemen açalım. Umarım güzel bir oyuncu gelir dediğim anda 88'lik Fellaini geldi. Şöyle devam edelim. 650 Serie A TOTS puanına beceri geliştiricisini de aldık. Şöyle 175 TOTS fişi de verelim. 2 paket daha açacağız. Şöyle devam edelim. XP'mizi de alalım şöyle. Hemen şöyle 2000 Serie A puanı daha alalım.
Bu yetecektir. Daha fazla harcamayalım. Belki hani kararımı değiştiririm. Ben Donnarumma alacaktım ama Berardi'nin pazarda fiyatı daha yüksek. Yani 8 milyon Berardi, Donnarumma ise 7 milyon falan da Berardi'yi alıp zaten kullanmayacağım arkadaşlar. Hani sağ orta sahalı bir dizilişim yok. Hani sağ orta sahalı bir dizilişe geçmek de istemiyorum açıkçası. Şöyle 2500 TOTS puanı vererek de Berardi ve Utos puanlarımızı alalım. Şöyle de çok da güzel geldi 7 dereceyle Utos puanı da 295 oldu. Elimizde 1450 Serie A puanı kaldı. Şöyle 11.000 puan harcayarak da 98'lik Vieri'yi aldım. Çok da güzel duruyor. Birazdan kadroyu da koyacağız zaten. Şöyle hemen yedekler bölümüne gelelim. 2 paket daha açalım. Bundesliga'dan açacaktım ama şöyle hemen baktığım zaman aslında La Liga'dan da güzel oyuncular çıkabilir gibime geliyor. Şöyle La Liga'dan 2 paket açalım. Hatta La Liga'dan 6 açmışım. Bir tane 90 artı oyuncu garanti gelecek zaten. Şöyle bastım. 250.000 jeton verdi. Bu oyuncu garanti olacak. Umarım 95'lik Kroos veya 98'lik Courtois verir. Bari kar etmiş oluruz dediğim anda 91'lik Fekir verdi. Orta sahada iyi çünkü Xavi'yi falan geliştireceğim ben. Şöyle gelelim. 138 gen 300 kimya. Kimya bence yükselecektir. Önce şöyle bir Sobolev'i çıkartalım. Vieri'yi koydum. 6 dereceyle de çok da güzel duruyor. Kimyayı falan etkilemedi ama gerçekten oradaki kimyayı hepsini max yaptı. Şöyle değiştirsek belki kimya yükselir mi? Şöyle yerlerini oynuyorum kimya yükselsin diye. 297'ye düştü. Tamam, yine eski haline getirelim o zaman. Şöyle Beckham'ı şuraya koyalım. Ben Vieri'yi de solda oynatmak istiyorum açıkçası. Vieri XP olsa Vieri 99 gen yapalım. Bence 1 milyon 150 bin coins'e Vieri'yi de 99 gen yaptı. 100 gen de yapacağım arkadaşlar. Xavi için de orta saha oyuncuları alıp yani XP yapacağız. O şekilde şimdi Berardi'yi de pazara koyacağız. Ama pazara koymadan önce derecesini şöyle transfer edelim. Şurayı filtre minimum 99 yapalım ve Berardi'yi şuraya sürükleyelim. Pardon, öncelikle bunun yerine bir tane 92'lik bir oyuncu koyalım. Sergio Oliveira'yı koydum. Derece transfer diyelim. Berardi'nin derecesini transfer, böyle bir şey <laughs> olamaz. 1 milyon 200 bin istiyor 7 derece. O zaman bir sonraki videoda Berardi'yi satarız arkadaşlar. Kadro bu şekilde oldu. Utos'tan 102'lik bir santrfor daha gelecek bu kadroya. 140 geni geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.